Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, saat 18.10'da endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna %500'lük bir bedelsiz sermaye arttırım başvuru için SPK başvurusu bildirildi arkadaşlar. Şimdi sizlere onu sunmak istiyorum. Söz konusu olan şirket Tuğçelik Alüminyum ve Metal Mamulleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin sermaye piyasası kuruluna başvuru hakkında 30 milyonluk sermayesini 180 milyona çıkaracak arkadaşlar. İç kaynaklardan %500 oranında bedelsiz verecekler. Bunun için sermaye piyasası kuruluna başvuruda bulunulmuş. Şimdi burada şöyle bir durum açıklaması yapmak istiyorum. Bunlar büyük bir ihtimalle 15-20 gün önce Tuğçelik yönetim kurulu kararı aldı arkadaşlar. Şu anda Borsa İstanbul'da bulunan belki 50-60 şirketin yönetim kurulu kararı vardır. Bedelsiz ya da bedelli sermaye arttırımı için, fakat sermaye piyasasına kuruluna hepsi başvuru yapmıyorlar. Yani zamanla yapılıyorlar. Bu artık resmi bir işlem oluyor ve resmiyete dökülüyor. Bedelsiz sermaye arttırımı için ya da bedelli sermaye arttırımı için süreç başlıyor. SPK'nın onayıyla birlikte de netleşiyor ya da onaylamıyor. Tabii biz hep onaylanmış şekliyle görüyoruz. Şirketlere SPK çoğu zaman düzeltme yapmaları için bilgilendirme yapıyor. Biz bunları da görmüyoruz ama yani şunu diyebilirsiniz, bu 15 gün önceki haber değil, bu yeni bir haber, bugünkü bir haber ve artık iş resmileşmiş. Tuğçelik %500 iç kaynaklardan bedelsiz pay vermek için sermaye piyasası kuruluna başvuruda bulunmuş. Bundan sonra SPK'nın kabul etmesi gerekiyor ve kabul ettikten sonra da takvimin yayınlanması gerekiyor. Bunun için de kanalımızı takip etmeye lütfen devam edin. Hepinize sağlıcaklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Bize de abone olup, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Selamlar, saygılar.